Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle yine E T S iki oynuyoruz. Yolumuza çıkalım şimdi.
Arkadaşlar bu videoyu ben yani üçüncü video bu. İlk ikisini beğenmedim. Oyunun sesini çok fazla açmışım. Kendi sesim duyulmuyordu. Birinde öyleydi. Birinde de ne olmuştu hatırlamıyorum. Onu da beğenmedim. Sildim. <laughs> Yolu, yolumuz çok uzundu. bin dokuz yüz kilometreydi. bin dört yüz otuz yedi kilometre kalmış. Göstereyim yol nereden çıktığımızı. Buradan çıkmadık. Ben en son bir kaza yaptım. Buraya getirdim tırı çekiciyle. O yüzden burası gözüküyor. Yola buralardan bir yerden çıkmıştık galiba. Buradan mı çıkmıştık? Tam hatırlamıyorum ama yani buradan çıkmış da olabilirim. bin dokuz yüz kilometre yolumuz var. Gördüğünüz gibi bayağı bir gezeceğiz. Buradan sonra feribotla karşıya geçeceğiz. En son Birleşik Krallıklara yükümüzü getiriyoruz. Buraya. Şimdi ben bu tabii ki hepsini çekmeyeceğim. Yine on dakikadan fazla kayıt yapamıyorum. Kısa bir video olacak. sekiz dokuz dakika falan yine her zamanki gibi. Bu videoda birazcık basacağım. Yani bilerek uzun yollarda size de tavsiye ederim yani E T S iki oynuyorsanız hafif yükleri alın ki basabilin yani. Yoksa yavaş yavaş seksenle doksanla bu yollar bitmez. Hafif yük alın, güzel tır alın, gidip Iveco'yla çıkmayın yani yola. Man, Volvo, Scania falan alın. Mercedes alın. Volvo, Scania benim favorim bu ikisi. Ama kendi tırımı sürerken mesela dorsesiz gezeceksem de çok güçlü olduğu için Volvo tırım beygir olarak çok riskli oluyor. Çok çabuk hızlandığı için kaza yapma ihtimaliniz artıyor. Yani eğer ki basmıyorsanız mesela atıyorum yüz otuz yüz kırka geldim tamam deyip frene basabiliyorsanız tamam. Ama bende öyle olmuyor. yüz kırk olduysa yüz elli olsun, yüz elli olduysa yüz altmış olsun derken illaki bir yerde tırı deviriyorum. Genelde devirmiyorum gerçi de virajlarda sıkıntı oluyor. Hızlandıktan sonra tırlar yüksek araçlar olduğu için virajları dönemiyor otomobiller gibi. Uzunları yakalım bir. Hop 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 hop. Bakın tırın arkası kalktı. Gene viraja yüz otuzla falan hızlı girdiğim için. Gördüğünüz gibi emniyet şeridinden sağlayalım şunları. Hani şunların arasına girip böyle yetmiş seksenle gitmem gerekiyor kaza yapmamak için de öyle de olmuyor işte. O kadar da yavaş gidilmiyor. İnsan kendini tutamıyor.
Uzunlar olmadan da yol biraz az görünüyor. İlerisi çok karanlık oluyor. Videoda da kötü oluyordur belki, açayım. Gece çünkü çok karanlık oluyor yoksa. Ama şu selektör yapmak için. Dediğim gibi yüküm on bir ton hafif göstereyim. Sevmediğim bir dorse tarzı. Ama ekmek parası işte, ne yapacağız? Biz de böyle kazanıyoruz. <laughs> Pek fazla görünmüyor. on bir ton. Böyle inşaat malzemeleri tarzı bir şey var. Açık dorse. Sabah gösteririm. Tam hatırlamıyorum şimdi ne taşıdığımı ama on bir ton ondan eminim. Hafif aldım basayım diye, makas atayım diye. Sadece dorse yokken yani basmıyoruz. Dorse varken de basıyoruz biz. Orada mesela virajı alamıyorduk. Ters yöne çevirince topluyor. Tabi çevirebilirseniz. Sağa geçelim. yüz otuz beş ile gidiyoruz. İşte gayet güzel bir hız. Yani yükümüz ağır olsa seksen ile doksan ile gitsek bu yollar bitmez. Tırımız da kötü olsa. Kendi tırım değil. Tek seferlik bir iş yapıyorum yine. Çünkü kendi tırınız olduğu zaman ben genelde yani açıkçası kendi tırımla iş yapmamayı tercih ediyorum. Çünkü gene çok fazla bastığım için kaza yapınca kendi tırınız olunca siz ödüyorsunuz. Ama tek seferlik hop çarptık. Heh, çok güzel oldu <laughs> mesela. Çok güzel bir örnek oldu. Tam bunu söylerken olması güzel oldu. Tamir ettiririz, sıkıntı değil. Şimdi yüzde doksan beş hasar var. Arıza verecek sürekli, gidemeyeceğiz. Mesela dorsemizde de yüzde otuz iki hasar var. Şimdi biz tamirciye gideceğiz. Heh, mesela bu yüzde doksan yedi hasar neredeyse yüzde bir hasar bir milyara mal oluyor Volvo tırlarında kendi tırınız olsaydı. Benim bu yolun tamamını gitsem bile hiç kaza yapmadan alacağım para yetmiş beş milyardı. Şu an ben bu yolu kendi tırımla gidiyor olsaydım ve bu kazayı yap, mesela bakın yüzde doksan beş hasar doksan bir milyar gitmişti. Ama kendi tırım olmadığı için benden gitmiyor. İşte bu yüzden kendi tırınızla yapmamanızı ben tavsiye ederim. Ya da yavaş yavaş gitmeniz gerekiyor. Eğer ki kendinizi frenleyip yavaş yavaş gidebiliyorsanız yapın. Ama ben gibi dayanamayıp basıyorsanız yapmayın. Kendi tırınızla böyle bazen gezmek için arada sırada alırsınız. Genelde çalışanlarınıza verin. Yani çok fazla uzun yol yapmayın kendi tırınızla. Yeşil yandı, dönmeyelim oradan. yüzde doksan beş hasar. Neredeyse doksan beş milyarım gidecekti yani. Buradan kaçalım mı? Kaçalım. Kırmızıda beklemeyelim.
Tabelayı da kırmayalım. Tamam. Yola çıktık. bin iki yüz seksen dört kilometre kalmış. Ben tabii ki yine hepsini çekemeyeceğim yolun. Bir kısmını sadece. Sohbet muhabbet olsun. Bir de uzun yollarda böyle basabiliyorsunuz işte yüz otuz, yüz kırk, yol boşsa yüz elli falan. Virajlarda sıkıntı olabiliyor ama en azından basabiliyorsunuz. Ben sizin için hep kısa videolarda çektiğim zaman hani kısa yollar alırsam hep şehir içinden gidiyoruz genellikle ve sürekli kırmızı ışığa denk geliyoruz. Ya trafiğe denk geliyoruz. Ama uzun yol olduğu zaman hani ana yoldan gittiğimiz için yollar daha güzel oluyor ve basabiliyoruz. Yani demem o ki kendi tırınızı çok fazla kullanmayın eğer kendinizi tutamıyorsanız. Ben şu an Dorse'de de şu an yüzde otuz iki hasar var ve daha gidene kadar olur yani. bin iki yüz kilometre yol, yolumuz var daha. Ne olur başkasının tırı olduğu zaman şu an bakın tırı yaptırdım. Benim ne param gitti ne bir şey oldu. Dorse'yi de yüzde yüz hasarla bile verseniz o kadar da hasarla vermezsiniz zaten. yüzde yüz hasarla bile verseniz en fazla para alamazsınız. Öylesine gezmiş olursunuz. Zaten o da çok kötü bir şey değil yani. Hani zaten kazandığımız para gerçekte cebimize girmiyor. O yüzden çok sıkıntı değil. Önemli olan eğlenmek, basabilmek. Şuradan içeriden dönelim. Kendi tırım olsaydı şu an iflas etmiştim. doksan milyarım gitmişti. Tamamen sağlam versem bile yetmiş beş milyar alacaktım ki alamayacağım. Şu anda Dorse'de de hasar var. Atıyorum ben bu yoldan daha hasar verip elli altmış milyar alsam doksan milyar vermiş olacaktım zaten. otuz milyar, yirmi milyar zarara girecektim. Hem de o kadar yol gidip. O yüzden kendi tırınız olduğu zaman çok riskli. Şöyle devirmeden tırı. Virajlara içeriden girin ki dışarı doğru savrulduğunuz zaman hani gene şeritte kalın. Mesela bakın en soldan giriyorum. Çıkarken en sağda çıkmak zorunda kalıyorum. Çünkü çok fazla araba gibi sol şeride yapışamıyorum. Çevirirsem orada tır devrilecek. Onun için içeriden girmenizi tavsiye ederim. Virajlar böyle çok şeyse bakın. Fren yapacaksınız. Bak arkadaki arabaya çarptık. Yapacak bir şey yok. Ha, hasar vermedi zaten. Yolumuz çok uzun ama parasına değecek inşallah. Çok fazla kaza yapmazsak bir altmış beş yetmiş milyar alırız. Yani yetmiş alamazsak altmış alırız. Yine iyi yani. Uzunları kapatalım. Hatta kısaları da kapatalım. Sadece stoplar yansın. Ve yükümüzü göstereyim size.
Gördüğünüz gibi. Ya bak. Tam da dış kameraya geçince çıkıyor önüme, gelip vurayım diye. Şöyle kapalı dorseler çok güzel oluyor işte geçtiğimiz tırlar. Orijinalinde çok daha güzel yükler var. Böyle yat falan taşıyorsunuz. Hadi transit. İşte bunlar hep hızınızı kesiyor. Hop. Hop. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Gene tırın arkası kalktı. Aa, çarptık. Orada emniyet şeridinden gidiyordum. Tabela koymuşlar. Emniyet şeridi kapalıydı. O tabelaya çarpmamak için arkamdaki arabaya çarpmayı tercih ettim. Çünkü oradan daha az hasar alacaktım. Şu transite çarpacağız mı? Çarpmadık arkamızdakine. Tır olduğunuz için mesela size çok uzak gibi geliyor ama arkanızdaki dorse çarpıyor. Hasar almış mıyız? yüzde otuz iki de hala aynı. Sağa geçelim. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz.